Cihanın göz bebeği, dünyanın göz bebeği Amasra'dayız. Fatih Sultan Mehmet Amasra'ya ilk girdiği, ilk gördüğü noktada Lala Lala Çeşmi Cihan bura mı ola? Yani dünyanın göz bebeği merkezi bura mı ola demiş. Şu anda da bulunduğum nokta Amasra'yı tam yansıtan nokta değil. Kaleye gittiğimiz zaman oradan daha muhteşem güzellikler göreceğiz. Geçen sefer kalenin yolunu bulamamıştık. Kale kapılarının civarındaydık ama bu sefer inşallah kaleye de çıkmayı düşünüyoruz. Vaktimiz daha geniş. Karşıda gördüğünüz Fatih Camii. Fatih Camii'nin bir özelliği İmam hutbeye kılıçla çıkıyor. Yani bugün de Cuma günü. Fatih Sultan Mehmet zamanından kalma bir gelenek, savaş hali olduğu için hutbeye Cuma günü hutbeye imamlar kılıçla çıkma geleneği devam ediyor. Evet, şu anda şöyle bir devam edeceğiz. Çünkü burası farklı bir açı oldu ama bizim istediğimiz açılar değil bunlar. Yağmur da yok gibi. Şöyle müzeyi de gösterelim. Şurada müze de var. Gördüğünüz gibi. Evet. Amasra'dayız. Bir de şuraya gidelim gelmişken. Bakalım orada ne var. Ya burada minibüsler var herhalde. Henüz erken saat. Burada bir spor parkı. Amasra'da. Şu kesme şeklinde dağlar. Şu karşıya varıp geleceğim ben hemen. Orada ne var ne yok ona bakacağım. Evet. Sabah saatinde Çeşmi Cihan Amasra'ya geldik. Dünyanın göz bebeği Amasra. Orada bir karavan var. Herhalde orada geceyi geçirmişler. Öyle görünüyor. Evet. Geçen sefer buraları keşfetmemişiz demek ki. Şurada ilginç bir yer var. Peri bacaları gibi. Evet, Çeşmi Cihan Amasra. Çok ilginç yerler.